Arkadaşlar merhabalar. Şimdi 199'dayız. Çipleri bayağı iyi toparladık. O siyah 4 bize gelseydi var ya, of. Bir iki at, of of, elden bittik. Kimse açmadan mis. Temizinden çok güzel bir çip aldık. Allah <laughs> bin bereket versin. <clears throat> Evet. Bir like'ınızı alırım. Takipte ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Lütfen TikTok'taki arkadaşlar. O kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Sizlerden ricam bir beğeniyi çok görmeyin. 756 milyon tek başımıza kazandık. Kimse açmadan hem de. 3 milyar olduk ve takip etmeyen arkadaşlar harbiden bizim emeğimize yazık eder. Lütfen takip edin. Sizlerden ricam, kendinize iyi bakın.